Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet, yeni gelen dostlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Evet, İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'ın çok güzel bir duasını okuyacağız hep birlikte. Yayınımıza yeni katılan dostlar tekrardan hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İnşallah bu duayı sizler de beğenirsiniz. Ben çok beğendim. Evet, şimdi lafı fazla uzatmadan hemen duamıza geçelim arkadaşlar. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Şöyle bir videoyu beğenelim arkadaşlar hızlıca. Yeni gelen kardeşlerim, herkes yayınımızı şöyle bir beğeni versin. İnşallah herkese bildirim gitsin hızlıca. Evet, yeni gelen dostlara hoş geldiniz. İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'ın muhteşem bir duası olacak şimdi yayında. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Allah'ım, ey rahmetinden günahkarların medet umduğu, ey darda kalanların ihsanını anmaya sığındığı, ey korkusundan hatalıların şiddetle ağladığı, ey kimsesi olmayan gariplerin munisi, ey her gamlı tasalının ferahlığı, ey yardımsız bırakılmış yalnızların imdadı, ey dışlanmış muhtaçların destekçisi, sen rahmeti ve ilmiyle her şeyi kuşatansın. Sen her yaratığa nimetlerinden bir pay ayıransın. Sen affı cezalandırmasından üstün olansın. Sen rahmeti gazabının önünde koşansın. Sen ihsanı eli boş geri çevirmesinden çok olansın. Sen rahmetinin genişliğine bütün yaratıkların sığdığı Zat-ı Kibriyasın. Sen ihsanda bulunduğundan karşılık beklemeyensin. Sen kendisine karşı geleni cezalandırmakta aşırı gitmeyensin. Ben ise ey Rabbim, çağrına icabet ettim, emrine boyun eğdim diyen, dua etmekle görevlendirdiğin kulunum. Ya Rabbi, şimdi sen ki ey Rabbim sana yalvarıp yakarana acır mısın ki ben de çokça yalvarıp yakarayım? Veya sen korkundan ağlayanı bağışlar mısın ki ben de hemen ağlayayım? Ya da sen zelilce yüzünü toprağa sürenin hatalarını affeder misin? Yahut sen Sana güvenerek fakirliğinden sana yakınanı zenginleştirir misin? İlahi, senden başka ihsanda bulunacak birini tanımayanın ümidini boşa çıkarma. Senden başka ihtiyacını giderecek birini bilmeyeni yardımsız bırakma. İlahi, Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve sana gelmişken benden yüz çevirme. Senden dilemişken beni yoksun bırakma. Dikilip önünde durmuşken alnıma vurarak beni geri çevirme. Sen kendini merhametle vasıflandırmışsın. O halde Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve bana merhamet et. Sen kendini affedicilikle adlandırmışsın. O halde beni affet. İlahi, korkundan akan gözyaşlarımı, haşyetinden çarpan kalbimi ve heybetinden titreyen bedenimi görüyorsun. Bütün bunlar yaptıklarımdan dolayı senden duyduğum utançtandır. Bu yüzden sana yalvarırken sesim kısık, seni çağırırken dilim tutuktur. İlahi, hamd sana mahsustur. Nice ayıbımı örtüp beni rüsva etmedin. Nice günahlarımı gizleyip beni teşhir etmedin. Nice çirkin işler işledim ama sen onların üzerindeki perdeyi açmadın. Onların çirkinlik ve rezillik gerdanlığını boynuma takmadın. Ayıplarımı arayan komşularıma ve bana verdiğin nimetleri kıskananlara onları bildirmedin. Ancak bunca lütuf ve şefkatine rağmen yine de ben bildiğin kötü işlerime devam ettim. O halde ey Rabbim, rüştü konusunda kim benden daha cahil olabilir ki? Nasibi hususunda kim benden daha gafil olabilir ki? Bana verdiğin rızıkları beni sakındırdığın günahlara harcadığım zaman kim nefsini ıslah etmeye benden daha uzak? Senin davetinle şeytanın daveti arasında kalıp da şeytanı tanımakta kör olmadığım, ondan bildiğimi unutmadığım halde senin davetinin sonunun cennet, onun davetinin sonunun cehennem olduğunu bilerek onun davetine uyduğum zaman benden daha batıla dalan başka kim olabilir ki?
Kötülüğe girişen başka kim olabilir ki? Pak ve münezzehsin sen. Kendi aleyhime tanıklık ettiğim hususlar, açığa vurduğum gizlilikler ne kadar ilginç. Ancak benim böyle olmama rağmen senin bana karşı böyle yumuşak olman, beni hemen cezalandırmaman daha da ilginç. Ne var ki bu benim senin katındaki değerimden değil, gazabını gerektiren günahlardan vazgeçmem, aşağılayıcı kötü huylarımdan sıyrılmam için senin bana tanıdığın bir fırsat ve bana ihsan ettiğin bir lütuftur. Bir de beni affetmek, beni cezalandırmaktan daha sevimlidir sana. Benimse ey Rabbim, günahlarım o kadar çok, eserlerim o kadar çirkin, fiillerim o kadar kötü, batıla dalışım o kadar pervasızca, itaatin hususunda o kadar bilinçsiz, azap vaadinin karşısında o kadar umursamazım ki ayıplarımı saymaktan, günahlarımı söylemekten bile acizim. Ancak günahkarların durumunu düzeltecek, şefkatine göz dikerek, hatalıların boynunu masiyet köleliğinden kurtaracak rahmetini ümit ederek bu sözlerle kendimi kınamaktayım. Allah'ım, işte boynum günahların kölesi olmuş. O halde Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve günahlarımı affederek beni bu kölelikten kurtar. Ve işte sırtım hataların ağırlığı altında ezilmiş. O halde Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve lütfu kereminle yükümü hafiflet. Ya Rabbi, günahlarımızı affeyle. Şu an bu yayında olup da duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizin de günahlarını affeyle, geçmişlerine rahmet eyle. Geçmişlerimiz arasında kabir azabı yaşayanlar varsa Ya Rabbi sen onların kabir azaplarını sona erdir. Amin, amin. Ya Rabbi Gazze'deki kardeşlerimize yardım eyle. Doğu Türkistan'daki kardeşlerimize de yardım eyle. Ya Rabbi cümlesini muhafaza buyur. Ya Rabbi dünya üzerindeki yaşanan bu zulmü bir an önce durdur Allah'ım. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Evet arkadaşlar, duamıza iştirak ettiğiniz için teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun inşallah. Evet, yine muhteşem bir duaydı. İnşallah beğenmişsinizdir. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen videoyu beğenmeyi unutmayalım. Yorum kısmına da duamız için bir amin yazmayı unutmayın ve kanalımıza henüz abone olmayan dostlarımız varsa hemen abone olalım arkadaşlar. Abone olmak ücretsiz bu arada. Abone olduktan sonra da bildirim ziline tıklamayı unutmayın ki bütün videolardan bir bildirim ulaşsın. Allah'a emanet olun. Gecemiz mübarek olsun. Hoşça kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.